Merhaba sevgili dördüncü sınıflar, sosyal bilgiler ders kitabımızın on bir ile on beşinci sayfalar arasındaki Herkesin Bir Kimliği Var adlı parçamızın etkinlikleri ve hazırlık çalışmalarını beraber yapalım. Öncelikle kanalımıza abone olun arkadaşlar. Katıl düğmesine basın, orada katılın, öğrenci fan kulübüne gidin, canlı sohbet edin, yazılı sorularını orada alın. Bu videonun altında dördüncü sınıfların tüm derslerinin kitap cevapları ve yazılı soruları da var. Ayrıca WhatsApp gruplarında da paylaşırsanız arkadaşlarınız ödevlerini çabuk bitirsin, hemen oyuna başlayın. Kısa zaten arkadaşlar buradaki soru ve cevaplarımız. Birinci sorumuz: İnsanları birbirinden ayıran fiziksel özellikler nelerdir? Siz de bir kendinize, arkadaşınıza baktığınız zaman bunu hemen görebilirsiniz. Fiziksel özellik arkadaşlar, benzemeyen iki fiziksel özelliğimiz var. Bir, göz iris tabakası, ikincisi de parmak izi. İnsanları birbirinden ayıran temel özelliktir. Hiçbirinin parmak izi ya da göz iris tabakası diğer bir insana benzemez. Bunlar tamamen farklıdır. Ayrıca başka fiziksel, kişisel ve fiziksel özelliklerimiz de var. Mesela kimin saçı sarı, kimin gözü mavi, kimin zayıf, kimisi biraz kilolu, kimisi kısa, kimisi uzun. Nedir bunlar? Fiziksel özelliklerimizdir. Ama temel olarak göz iris tabakası ve parmak izi kesinlikle bütün insanlarda farklıdır arkadaşlar. Şimdi yapınız etkinliğimiz var. Geldiğimizde on beşinci sayfada yapınız etkinliğimiz var. Ne diyor? Resmi kimlik belgenizdeki bilgilerden hareketle kişisel kimliğinize ilişkin çıkarımlarda bulunuz ve çıkarımlarınızı aşağıdaki noktalı yere yazınız. Bir, kimliğimize baktığımız zaman arkadaşlar, resmi kimlik belgenize bilgilerden hareketle kişisel kimliğinize ilişkin çıkarımlarda bulununuz. Burada hem kişisel kimliğimizle ilgili hem de kendi kişisel özelliklerimize ilgili bir çıkarımda bulundum ben. Bana ait bir e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Kimliğe baktığımız zaman orada o yazar. Bana ait bir e, özel bir D N A'm, D N A'ya sahibim. Bana özel parmak izine sahibim. Özel yüz hatlarımız var. Özel bir ses tonumuz var, değil mi? Herkesin sesi diğerinden farklıdır. Ve bana özel göz iris tabakam var şeklinde yazdım. Siz de çok daha farklı şeyler yazabilirsiniz. Evet, çok daha farklı özelliklerinizi yazabilirsiniz. Evet, hemen abone oluyorsunuz. Katıl düğmesine tıklıyorsunuz. Özel, orada özel yüzlük öğrenci fan kulübü var. Katıl düğmesine bastığınız zaman arkadaşlar sadece beş lira ödüyorsunuz. Oraya katılıyorsunuz. O kalıyor sadece beş lira. Başka ödemeniz olmayacak orada. Eğer katılırsanız yüzlük fan kulübüne gidin. Orada herkesle tanışın ve sohbet edin. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın gençler.